Yepyeni bir günden, yepyeni bir videoda herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size bir T T K'dan F C Mobile'e kaldığımız yerden devam ediyoruz gençler. Arkadaşlar bildiğiniz üzere F C Mobile'de bizim e, günlük etkinlik yaparak e, Palmer açtığımız bir bölüm vardı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben on dokuza kadar geldim. E, bugün arkadaşlar <coughs> pardon gençler, boğazım bu aralar çok garip bir hastalık var. Kendimde bilmiyorum niye. <coughs> Bu hapşıramıyorum falan. on dokuzuncu on dokuza kadar geldim gençler. E, bugün de arkadaşlar sizlerle birlikte bu etkinliği bitirip e, yüz beş Palmer'ı alacağız. Bakalım yüz üç gen olabilecek miyiz? Göreceğiz. E, Palmer'ı arkadaşlar şu yüz bir Cruyff'un yerine koyacağız yüz beş olarak. Çok güzel olacak büyük ihtimal. yüz üç, yüz üç gen olur muyuz diye bir düşünüyorum aslında. Bence oluruz diye düşünüyorum. İnşallah da oluruz. E, bakacağız arkadaşlar. Şöyle bonusa girelim bakalım. Maçlarımıza yavaştan başlayalım. Zaten dört tane dört antrenman iki de maç olarak e, etkinliğimiz var. <clears throat> dört antrenman iki maç şeklinde etkinliğimiz var arkadaşlar. <clears throat> Etkinliğimizin amacı pardon. E, bu etkinlik niye şöyle gençler? Dediğim gibi ben Palmer, Palmer için bu kadar çok oynamayı e, şey yaptım. Orta saha attı benim güzel ama yani çok düşük orta saha. Hem de dedim bari yüz beş Palmer madem beleş veriliyor, dedim bari ben de kasayım bunu arkadaşlar. yirmi gün falan çok değil dedim. E, sonra da o yirminci gün geldi işte gördüğünüz gibi. Ee, bayağı bir kastım kastım. Ee, on dokuza geldi, on dokuza kadar getirdim. Zaten bazılarında yani on üçte on dörtte falan videosunu çekmiştim ben arkadaşlar. Bu etkinliği falan yapıyorum diye. Sizler de e, bilgilendirmiştim zaten. F C yirmi beş mobil şeyinde vardı zaten. <clears throat> E, kanalda videomuz videosu var arkadaşlar. Haberiniz olsun yani. Ha bu arada bugün on bir Ocak saat beş elli iki şu anda. Ben bu videoyu direkt atacağım zaten çektiğim gibi. Çünkü e, Palmer'in etkinliğini bitirdiğimiz için direkt aynı günde video atmak daha mantıklı olur bence. <clears throat> Şöyle hızlı bir şekilde hemen şu etkinliğimizi yapalım. Çok güzel, sorunsuz bir şekilde hallediyoruz bu gençler gördüğünüz gibi. Şimdi bir maç yapacağız. Hemen şöyle son iki adım dedik. E, Atletico Madrid'le <clears throat> e, dakika kırk beş yani ikinci yarıdan başlayacağız. sıfır sıfır beraber girmişiz ilk yarı. Bakalım neler olacak göreceğiz gençler. İnşallah P S G gelmez karşıya. Diğer e, şey diğer maç yapacağımız takım P S G olmaz inşallah. Çünkü P S G gerçekten çok e, zorluyor beni. <clears throat> Bakacağız, göreceğiz gençler. Neler olacak izleyip göreceğiz bakalım. Hadi bakalım başladık. Griezmann, Rabiot aldı topu, verdi Ginola'ya. Ginola, David. Biraz boğazımda sıkıntı var dediğim gibi. Biraz konuşamazsam kusura bakmayın. Cruyff. Uzaktan güzel bir şut denedi. Cruyff. Olmadı. Oblak. Gnabry çok güzel bir şut çekti ama maalesef e, kendi kalecinin defansından kalecinin ellerine düştü top. <clears throat> Kaleci başlattı De Paul.
Griezmann Hall aldı topu. Evet, faul verdi hakem. Her şey faul veriyorlar zaten. Bu FIFA'nın hakemleri gerçekten çok garip ya vallahi. Gerçekten çok garip ya. Evet, Ramsdale. Şöyle ileri doğru gidiyor. Ramsdale dikiyor topu. Evet, David'e doğru güzel bir pas geldi. Oradan Ginola'ya güzel bir pas. Ardından güzel bir çalımla birlikte Ginola çekti topu. Baktı sağından, güzel bir şut gelmedi. Takım arkadaşını offside'da da diyordu. <clears throat> Kim offside'daymış? Gnabry, aferin. Pardon, David offside'daymış. Kaleci dikti. Topumuzda Askulep de gelemedi topa. Griezmann. Griezmann aldı topu. Gidiyor şu anda Griezmann. Şut çektirmeye izin vermedik. Tapsoba çok güzel bir vücut çalı, vücut şeyiyle birlikte, vücut korumasıyla birlikte topu aldık. Tekrardan Rodrigo de Paul alamadı topu. Cruyff'tan, Gnabry'den Lampard. Lampard'dan David. David. Güzel bir top çalımı bıraktı David. David bıraktı topu kendisine. Güzel bir şut çekiyor David. Ah, gol olmadı. Kaleci. Den dışarıya korner. Ginola'dan güzel bir pas. Ardından Cruyff'a doğru. <clears throat> Cruyff da güzel bir şut. Füze gönderdi maşallah be. Cruyff ayağına kurban. Son maçın reis valla, kusura bakma. Gollerini at atabildiğin kadar. Sonra seni yedeklere sokacağım. <laughs> yüz üç oluruz inşallah. Ee, bakacağız. Bu kadro bu şekilde gençler. Yüzlük adamımız var full. Yani yüzlük sadece şu stoperimiz kaldı. Ee, diğerleri hepsi yüz bir, yüz iki, yüz üç falan. <clears throat> Öyle yani. Ramsdale, Dik Reis. Ben de normalde Sommer vardı arkadaşlar. Sommer'i e, yedeklere koydum. Yani yedeklerde değil aslında. Duruyor öyle. Ramsdale aldım gençler. Ucuzdu bayağı. doksan kaç? yüzdü galiba. Aynen yüz olması lazım. Ya da doksan dokuz olması lazım. Ben yüz olarak e, ekstra bir para vererek aldım onu. Yani yüz olması için e, basılmış bir şekilde parasını vererek aldım. Öyle yani gençler. Aldım yani Ramsdale'ı. yüz bir olarak yaptım. Ondan sonra yüz iki olarak geldi direkt. Böyle hızlı bir şekilde yaptık arkadaşlar. <clears throat> Güzeldi yani. Cruyff'tan direkt hızlı bir şekilde Gnabry'e. Gnabry'den güzel bir şut. Daha doğrusu plase. Evet. E, üçüncü gol mü dördüncü golümüzü attık. Ya ikinci golü atmışız pardon. İkinci golümüz Gnabry güzel bir plase golüyle ağlara yazdırıyor golünü. <clears throat> Ginola çok güzel bir pas. Gelmedi maalesef. Rabiot, Koke, Lampard aldı topu. David. David'den güzel bir pas Gnabry'e. Gnabry maalesef takım arkadaşına veremedi. Gimenez. Samuel Lino. Lino ver hocam gol. Gnabry'e. Bekle Gnabry. Bekle aga. Şöyle arkadaşlar uzaktan güzel bir şut deniyorum. Azpilicueta. Hadi be. Jonathan David. Gelmedi top. Kaleci <clears throat> Oblak.
İsmini göremedim sürekli Oblan ya. Görünmüyordu ismi. Gnabry sen kanatsın kanka. Çok koşma istersen. E, koş da bari orta sahaya gelme de bari. E, diğerlerini orta sahalar halletsin. Lampard. Bıraktı David. David'den Sneijder'e çok güzel bir pas. Ginola, Ginola, Ginola baktı kaleye. Böyle güzel bir bak kaleyi gördü. Ginola güzel bir plase golüyle birlikte doksana golünü ağlara yazdırıyor. Skor üç sıfır. doksan artı dörtte bakalım. Griezmann, De Paul, David kendi sahamızda üç sıfır galip geliyoruz şu anda. Marcos Llorente. <clears throat> Llorente değil aslında. Llorente diyelim direkt. Aynen. Llorente. Taps, De Paul, Alvarez. Evet, güzel bir şekilde maçımız bitti gençler. üç sıfır Atletico Madrid'e karşı galibiyetimizi aldık kendi evimizde. Evet, etkinlikleri şu anda e, rahat bir şekilde bitiriyoruz gençler. Şöyle hızlı bir şekilde iki tane daha antrenmanımız var. Ondan sonra bir ma-, e, ondan sonra bir maç yapıp, e, etkinliği bitireceğiz gençler. Ondan sonra bir tane Beckham etkinliği var. Beckham'da yüz dörtlük bir Beckham kartı var. Bayağı bir Beckham kartı var. beş altı tane falan Beckham kartı var. David Beckham'ın. Onu da göstereceğim birazdan arkadaşlar şu etkinlik bittikten sonra. Onları kasmamı istiyorsanız dediğim gibi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın kesinlikle. Ben de sizler için arkadaşlar, e, o, e, videoları şey, o, o kas, e, o etkinliği kasmak için videolar çekeyim sizlere. Onları belirtirseniz beni çok mutlu edersiniz dediğim gibi. E, bir tane ortaya, bir tane en sağa, bir tane de, e, yukarı attık arkadaşlar. E, bu etkinliği de bitirdik. Beceri oyununu. E, bir tane daha antrenman olması lazım diye biliyorum. Evet, antrenman varmış bir tane daha. Ondan sonra maçımız var. Kimle? P S G ile. Hay ananı s- Çok zor ya. Vallahi çok zor gençler. Çok zorluyor beni P S G ya. Evet, pas ve şut diyor. Murillo verdi pası Ginola. Ginola güzel bir kaleye baktı ve gol. <clears throat> Direkt hızlı bir şekilde bitireceğim buraları. Hiç uğraşmayalım. Ginola. Ginola verdi pasını, direkt gol. Evet, hızlı bir şekilde pas ve gol direkt. Hızlı bir şekilde arkadaşlar. Golümüzü hanemize yazdırıyoruz. Etkinliği bitiriyoruz. Evet, son maçımız arkadaşlar etkinlikle birlikte kilometre taşı diyor ki bakın gördüğünüz gibi kaygan zemini ilgin kez tamamladıktan sonra alınabilir diyor. Evet, e, ikinci yarıda başlıyoruz arkadaşlar. Kendi evimizdeyiz tekrar. E, altmışıncı dakikadan başlayacağız. E, Paris Saint Germain'le oynayacağız. doksan gen onlar. Biz yüz iki geniz. Bakalım bugün yüz üç gen olmaya çalışacağız. İnşallah yüz üç gen oluruz gençler. E, çok istiyorum yüz üç gen olmayı dediğim gibi. <clears throat> Arkadaşlar açıklama kısmında sosyal medya hesaplarım var. Instagram ve Tiktok hesaplarım arkadaşlar. Oradan da beni takip ederseniz güzel olur arkadaşlar. Çok sevinirim. Ee, Instagram'da bisiklet yolları paylaşıyorum. Daha başladık yani bir, bir tane video atabildim şu anda. Ama devamını da getireceğim gençler. Şu yazın bir gelsin, yazın daha güzel olacak her şey. Motor, motor videoları da çekmeyi düşünüyorum. Ama bakacağız gençler, her şey duruma göre. Belki de olmayabilir yani. Çok da şey yapmayayım burada. Ee, detay vermeyeyim yani. Spoiler falan vermeyelim. Zamanla her şey ee, göreceğiz gençler. Bakacağız. Hadi bakalım. Neyse şu anda önemli o değil konumuz. Gnabry güzel bir çalım attı. Gnabry'e baktı kaleye. Gnabry gördü onayı. Plase güzel bir gol getirir. Plase Gnabry'den güzel bir plase gol gelemiyor maalesef. Daha doğrusu şutu gelmiyor.
Hızlı bir şekilde hemen Zaire Emery. Dembele. Rabiot. Ha bunun neresi faul? Allah'ını seversen oyun ya. Lütfen ya. Yuh. Gavuramuca Nomo nasıl vuruş? Evet, Jonathan David alır mı o topu, alamadı. E, Marquinhos. Pacho alamadık. David alamadı. Ginola. Hakimi David. Ginola alamadı topu. Joao Neves. Ya dediğim gibi gençler, bu P S G çok zorluyor beni. Ee, gerçekten oynamamı çok zorlaştırıyor bu oyun. Git artık hadi ya. Ginola. Baktı kaleye. Ginola tam da zamanında vursan keşke var ya. Bitti her şey ya. Vallahi direkt etkinliği yapıp bitireceğiz ya. İlla uzatmalara götürecek bu oyun ya. <clears throat> elli saattir vurmuyor bu da. Çok güzel bir pas. Pardon, çalım. Ginola baktı kaleye. Olmadı maalesef. David offside'daymış. seksen beşinci dakikadayız. Çok hızlı geçiyor David. Değil mi? Donnarumma dikti topu Tapsoba'ya doğru. Tapsoba'dan Cruyff. Cruyff'tan Joao Neves. Lampard bıraktı Ginola'ya. Ginola alamadı topu. Zaire Emery. Cruyff olmadı topu. Alamadık. Dembele. Rabiot. Rabiot'tan baskı var ama olmadı maalesef. Dembele. Hala koşuda Dembele. Evet, aldık. Tapsoba. Diktik uzağa doğru ama olmadı maalesef. doksan artı ikiden uzatmalara gideceğiz büyük ihtimal. Ya gerçekten sevmiyorum şu uzatmaları ya. Oha, bildiğin kaleci şey attık ya. Takım arkadaşına attık. Başka takımın arkadaşına. Dembele. Hal alamadık topu. Hadi artık bitir maçı hocam. Evet, bitti maç. Uzatmalara gidiyoruz gençler. Bakalım neler olacak göreceğiz. Ee, Gomez'i koyalım. Ondan sonra Rabiot yerine şu adamı koyalım. Xhaka'yı koyalım. Alvaro Garcia diyor. Ka- kanat yerine şey oynasın. Sol orta saha oynasın. Ginola. Verdik David. David'den Gnabry'e. Gnabry. Nuno Mendes'e güzel bir çalımla geçti. Şöyle bir hop şöyle geçip ondan sonra şöyle bir plase gol gelir mi? Gelmedi maalesef. Evet, böyle gelir mi? Geldi ama hiçbir işe yaramıyor. Offside. Ee, gerçekten <clears throat> yani gol olsa e, güzel olacak bizim için. Ama maalesef olmuyor yani. Kaleci kadar geldi top. Ramsdale. Ee, bıraktı Gnabry'e, gelmedi top. Murillo. Murillo aldık topu.
Arapası ile birlikte Alvaro Garcia. Garcia'yı gördük. Çok güzel bir geçiş Garcia'dan. Garcia yuh öldü adam. Garcia güzel bir ilk maçında birlikte ilk maçında ilk golünü atıyor Garcia. Yıkılmadım ayaktayım diyor be. Mükemmel bir gol. Garcia. Çok güzel. Tam bir doksana mükemmel bir plase gol attı. Birinci golümüzü hanemize yazdırdı Alvaro Garcia. Çok güzel oyuncu gerçekten. Daha dün çıkarttım. Gerçekten efsane bir oyuncu. Güzel de bayağı. Lampard bıraktık Gnabry'e. Gnabry çok güzel geçti adamları. Gnabry. Baktık orada Alvaro Garcia'yı gördük. Garcia. Garcia aldı topu çekti ama maalesef ee, stoperlerden uzaklaştırma var. P S G ile birinci maçımızı bir sıfırlık e, galibiyetimizi şu anda ikinci yarıya geçtik. Bakalım ikinci yarıda ne olacak göreceğiz. Şaka. Şaka aldı topu. Vitinha. Joao Neves. Lampard. Zaire Emery. Lampard aldı topu. Gnabry'den bıraktık Alvaro Garcia'dan Gomez. Gomez. Seversin uzak topları Gomez. Bir de vurdursalar çok güzel olacak. Evet. O e, foul bize verdiler. Şöyle güzel bir şut çeksek aslında çok güzel bir gol olur aslında. Hal olmadı ama. Niye olmadı bilmiyorum. Normalde atardım bu golü ama niye olmadı harbi? Tapsoba. Cruyff. Cruyff'tan Gnabry'e gelmedi top. Gnabry maalesef ayağını tam oturtamıyor topa. Tam oturmuyor ayağına top. Alvaro Garcia almadı. Zaire Emery. Alvaro Garcia. Bıraktı Gomez'e. Gomez. Çekti topu Gomez. Gomez bu nasıl vuruştur ya? Sen Mario Gomez'sin ya. Ayıptır ya. Bu arada ezan okunuyor. Aziz Allah. Gomez. Bıraktı Gnabry'e. Gnabry. O güzel bir çalım Gnabry'den. Güzel bir plase gol gelmedi maalesef. Tam da plaseye atıyordum. Tuttu adam. Cruyff. Evet. yüz yirmi artı birde maçımız bitti gençler. bir sıfır kazandık ve yüz beş Palmer'i almış bulunmaktayız gençler. Ee, <clears throat> Palmer gerçekten çok sevdiğim bir oyuncudur. Ee, günün yıldızlarındandır kendileri. Yani e, şu anki sezonda en iyi oynayan oyunculardan bir tanesi yani orta sahalardan diyebilirim yani. Bayağı güzel bir oyuncudur. bin yüz ile iki yüz, iki bin cevher arasında bir cevher veriyormuş bize. iki yüz cevher verdi ve e, yirmide yirmi yapıp Palmer'i alıyoruz gençler gördüğünüz gibi. E, şöyle kış arkaları ustası görevlerini tamamlamışız. Şöyle şu şekilde açılış animasyonuna görelim. İngiltere, M O O, Chelsea ve yüz beş Palmer. Hayırlı uğurlu olsun gençler. yüz beş Palmer beş yüz kırk yedi milyon gençler. beş yüz kırk yedi milyon ama satılmıyor.
Evet, çok güzel bir şekilde arkadaşlar bu etkinliği de bitirdik. Ben size hemen göstereyim arkadaşlar hangi etkinliği dediğimi e, şeydeyken. Beckham günlüklerime bakın gördüğünüz gibi. E, burada arkadaşlar bölüm iki, bölüm üç, bölüm dört diye bir Beckham şeyi var mesela. Burada maçlar yapıp e, buradan arkadaşlar ilerletip buradan direkt Beckham alabiliyorsunuz şöyle. yüzlük Beckham var mesela gördüğünüz gibi. Yani bayağı bir Beckham var arkadaşlar. Şöyle koleksiyondan göstereyim ben size kaç tane Beckham olduğunu. yüz ikilik var. yüz ikilik bak gördüğünüz gibi full yüz ikilik, yüz dörtlük var mesela bak Beckham. Gerçekten on numara kartları var gerçekten gençler. Çok güzel kartlar. Şöyle Cruyff'u değiştiriyoruz gençler. yüz beş Palmer'imizi koyuyoruz buraya. Tamam mı? Bakalım yüz üçgen olmadık. Neden olmadık bilmiyorum. Şunu çıkartsak yüz üçgen olabilir miyiz? Olamadık. Şöyle bir yapsak. Şu adamı çıkartsak. Yok, hiçbir türlü yüz üç olmadık. Vay arkadaş şaka gibi ya. Vallahi billahi şaka gibi ya. Nasıl yüz üç olmuyoruz ben onu anlamıyorum. Şu Garcia'ya da oyunu alalım bence. doksan sekizlik arkadaşı çıkaralım. Ee, şöyle yapalım. Tamam. Ee, şöyle e, bir de şeye basalım. Şu Cruyff'un antrenman aktarımını e, Palmer'e basalım gençler. Palmer çünkü önemli bizim için. <clears throat> on yedi tane basması lazım aynen. Bakın gördüğünüz bayağı bir yükseldi arkadaşlar şeylere, ekipmanları falan. Cartlar, curtları. Bakayım başka böyle basılmış bir şey yok değil mi? Aynen. Antrenman basabiliyor muyuz şu anda şeye? Basabiliyor. Otomatik seçti. Max derim. Hepsini seçti mi? Evet. Şunları bir kaldır. Yani seviye yirmi max olarak gözüküyor ama onunla şeyi silmek istemiyorum. Şu doksan sekizi silebilirim. Şöyle antrenmandan baktırımını basalım. Tamam, yüz beş Palmer'imiz yine yükseldi arkadaşlar. Bayağı bir güzel. yirmi, on dokuz olmuş. Şöyle bir derece yükselttim bakalım ve basabiliyor muyuz? yirmi, yüzde yirmi şanslı bakalım basabilecek miyiz? Olmadı. Yani e, denemekten zarar gelmez gençler. yüz beş Palmer'de gördüğünüz gibi güzel bir şekilde e, artık bizim şeyimizde beceri puanları da şu şekilde varmış. yüz on dört, yüz otuz beş, yüz yirmi dokuz, yüz on dört, yüz otuz beş, yüz on dokuz. Şutumuz e, azmış. Şut basalım biraz. Aynen bayağı bir şut basalım bence. Aynen full şut basalım. Çünkü yüksek olması lazım şutu. Ee, antrenman seviyesi max değilmiş şu anda. iki milyar oldu gördüğünüz gibi şeyimiz. Antrenman aktarımının e, değil de e, bir dakika şu yüz beş Palmer'in şu antrenmanı biraz daha basmak istiyorum ben. Owen'ı da bence basalım direkt. Owen da gereksiz yani şu anda benim için. yirmi level oldu arkadaşlar gördüğünüz gibi. Hala yüz üçgen olmadık. Gerçekten şaka gibi. Ee, yani arkadaşlar gördüğünüz gibi bugün de bugün, bugünlük de videomuz bu kadar oldu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Gördüğünüz gibi bugün de <clears throat> Palmer'imizi aldık arkadaşlar. Daha da böyle videoların daha fazla gelmesi istiyorsanız arkadaşlar like atıp abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Ee, bir dahaki olarak görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bay bay.